I watch them grow. They learn much more than I never know. And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful world. Oh, yeah.
Ben ne yaptım ya? Bu bir kabus. Ve hepsi benim suçum. Benim yüzümden Alex'i kaybettik.
Peki, peki şimdi, şimdi ne yapacağız?
Ona yardım etmenin yolunu bulacağız. Bunu kesinlikle yapmalıyız.
<laughs> Tamam.
Hadi biz New Yorkluyuz, öyle değil mi?
Evet.
Biz çetiniz. Biz cesuruz.
Evet.
Uyum sağlayabiliriz.
Evet.
Ve biz bir avuç Melman gibi öylece sessiz kalmayacağız.
Hayır, kalmıyoruz. Ama Gloria...
Ben yapmadım, tamam mı? O ses gemiden geldi. Gemi!
Gemi mi? Gemi bizim için geri döndü. Hadi çocuklar, gemiye işaret vermeliyiz. İşte.
Hey, buradayız, buradayız.
Hey, buradayız.
<laughs> Buradayız.
Hey! Hey!
Hey!
Oh!
Kaldır beni! Çabuk kaldır!
Oh, oh, oh,
Buradayız.
Ay,
oh, hey, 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 oh, oh.
Hey! Gemi! Gemi
Oh, ne kadar
buradayız!
buradayız.
acıttığını bilemezsiniz.
Buradayız! Ay, hey!
Hey, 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 çocuklar buradayız, buradayız.
Aa, Melman dikkat et,
Yardım edin!
Oh, yavaş, yavaş.
düşeceksin!
Ay,
Buradayız!
İmdat!
Hey!
hey, oh, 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 hey,
İmdat!
Buradayız!
ha, ha, ha.
İmdat! Aa!
Ah.
Bak! Dönüyor! Geri geliyor!
Biz
Evet,
Gemi geri
buradayız!
bu tarafa.
geliyor!
Hadi bebeğim, hadi.
<laughs> Geri
<laughs>
Buradayız!
geliyor! Geri...
Evet.
Buradayız!
<laughs> Harikasınız.
Siz gemiye işaret verin, ben Alex'i getireceğim.
Hey, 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 dur bakalım. Oraya tek başına dönemezsin.
Ya yapma, Alex'i tanırım. Kurtarılacağımızı duyduğu zaman hemen kendine gelecektir.
İnsanlar geliyor, bize yardım edebilirler.
Melman haklı. İnsanlar ne yapacağını bilir. Hadi gemiye sinyal vermeliyiz, çabuk.
Evet, burası daha güzel.
Siz mi? Aa, yapma. Peki insanlar nerede?
Öldürüp karaciğerlerini yedik. Kandırdım değil mi? Şaka yaptım, insanlar gayet iyi. Bir sandalla akıntıya kürek çekiyorlar. Hey! İkinizi tanıyorum. O ruh hastası aslan ve siyah beyaz arkadaşımız nerede?
Marty mi? Ama da,